Evet sevgili dostlar, e, iyi pazarlar diliyorum tekrardan. E, yine sizleri ihmal ettik ama bugün iki damdan düşen videosuyla kendimizi affettirmeye çalışacağız. Biraz önce Gülümser kardeşimle bir damdan düşenler için video çektik. Şimdi Cafer kardeşimizle de bir video çekeceğiz. Bu hafta e, çok ameliyat yaptık. Günde neredeyse gene ikişer ameliyattan e, ondan fazla ameliyat yapmış olduk. E, ama Cafer kardeşimin ameliyatı da özellikliydi. E, onun ameliyatını hatta YouTube'da paylaştım. E, böbrek ve karaciğer ameliyatı bir arada başlığıyla paylaştım. E, evet, böbrekte kitle çıkabilir, karaciğerde de kitle çıkabilir. Ama bunun tedavisiyle ilgili ne yapmamız lazım ve nasıl yöneteceğiz karar veremeyebiliriz. Cerrah karar veremeyebilir. Böbrek noktasında üroloji doktoru gerekir. Karaciğer noktasında genel cerrah da sadece genel cerrah değil, hepatobiliyer cerrahiyle uğraşan bir cerrah gerekir dendiğinde e, aynı zamanda bu ortak karar vermek için bir onkoloğun görüşü gerekir. Hatta hep birlikte hepsini değerlendirmek gerekir. Yani bu kararı verme noktasında da kendi içinde bakıldığında e, akademik anlamda zorluk derecesi çok yüksek. Bu anlamda e, yurt dışındaki özel merkezlere gitseniz tüm ekibi top, toplamak cidden çok yüksek maliyetli işlerdir. New York'ta mesela M D Anderson gibi, Mayo Clinic gibi büyük merkezler var ama bu ameliyatların hepsini bir arada yapmak büyük bir külfet. E, Türkiye gibi e, bu şekilde büyük ekiplerle organize olmak çoğu zaman zor. Ama şükür ki biz İzmir'de Oncolive Health e, ailesi olarak, İzmir Onkoloji ekibi olarak e, bu tür vakalara ortak aynı masada tartışıyoruz. Cafer kardeşimin de e, yine bizim çok saygı duyduğumuz Türkiye'nin önemli onkologlarından e, hocalarımız ameliyat olması gerektiği noktasında masaya getirdiğinde e, biz cerrahi ekip olarak tartıştık. Onkoloji ekibi aynı şekilde, radyasyon onkolojisi ve diğer profesyoneller aynı şekilde tartıştığında iki ameliyatı bir arada yapabileceğimizi ve teknik anlamda da hastamızın gene kırk sekiz saatten kısa sürede toparlanabileceği konusunda fikir birliğine vardık. Bu anlamda ortak karar alınınca da hastamıza da deklare ettik ve tereddütsüz bir şekilde karnını büyük bir şeyle hem soldaki böbrekteki kitleyi hem karaciğerdeki kitleyi çıkarıp ameliyatını gerçekleştirdik. Anlattığım laf teknik anlamda zorluk içeriyor, taktik anlamda zorluk içeriyor, karar verme anlamında zorluk içeriyor. O yüzden Damdan Düşenler serisinde hocam hastalarımızı biraz daha konuştursanız sizin konuştuklarınız tekrara düşüyor gibi diyorsunuz ama e, bunun da teknik ve taktik karar verme aşamalarını duymanızı istiyorum bu vesileyle. E, ama şartlar ne olursa olsun Bu gibi büyük ekiplerle değerlendirildiğiniz zaman evre dört hadiselerle uğraşıyorsanız, ayrı ayrı organlarda kitleler varsa bu tür büyük ekiplerle karşılaşırsanız tabii ki biraz daha şansınız artıyor, tedavi şansınız. Cafer kardeşim de tereddüt etmeden, zaten bilinçli bir adam, uluslararası e, ilişkileri olan, seyahatleri olan, e, büyük ailesi olan, e, bilinçli, hem ekonomik olarak hem entelektüel olarak e, bilinçli bir kişi.
İşte
Ve bu karar alındıktan sonra zaten e, aynı zamanda da piyasada olan bir adam olduğu için insan sarrafı kim nedir yüzünden anlar.
aynen öyle hocam.
E, bu haliyle hemen dedik hocam bu ekip bu kararı aldıysa ben hemen tereddütsüz e, ben bu ameliyatı olurum dedi. Ve şunu da aslında eklemese de şunu da vurguladı. Hani yurt dışına da gidip bu ameliyatı olabilecek hem maddi hem manevi takatim var, hem iletişimim var. Ama ben yurt dışında olsam da gelir burada size ameliyat olurdum dedi.
Evet hocam.
Ve ameliyatın oldu. kırk sekiz, ne, bugün pazar, cuma günü yapmıştık ameliyatını.
Evet, Cuma sabahı.
Cuma sabahı yaptık, bugün pazar. İşte ikinci günün içindeyiz bugün.
Evet.
Ee, ve burada sizler için Damdan Düşenler serisinde bir röportaj tertip ettik.
Çok sağ olun hocam.
Neler diyeceksin?
Allah Allah bin kere razı olsun hocam. Yani beni kurtardınız yani. Benim bu ameliyatımı her doktor yapamazdı yani.
Evet.
Ben sizi çok araştırdım hocam.
Evet.
Zaten direkt nokta atışı geldim. Yani.
Ama hayatta hep nokta atışı yapıyorsun değil mi?
Evet. Aynen öyle hocam.
Kararlarında bir nokta atışı önemsersin yani.
Tek. Tek aynen hocam. Geldim. Baktım konumunuza, şeyinize, ondan sonra şeyinize. İnternette doğru yol bu yol dedim. Onun için Allah bin kere razı olsun senin. Yani beni kurtardınız bu kötü e, şeylerden.
Büyük ameliyattan diyor.
Büyük ameliyat. Çok büyük ameliyatlar hocam.
Bir de iki organ, hem böbrek hem karaciğer olunca tereddüt ettin mi?
Evet. Hocam yüzde yüz tereddüt ettim. Yani şey bakımdan tereddüt, hiç tereddüt etmedim. Hani sizin açınızdan hiç tereddüt etmedim. Çünkü e, ben geldiğim konum çok farklıydı. Yani size gel, gönderiş şeklim çok farklıydı yani.
Evet, evet.
Onun için hiç o kadar rahattım yani. Zaten büyük yerden zaten e, öbür hocam da yani direkt dedi, nokta atışı dedi.
Referans da büyük yerden olunca.
Git dedi, kurtaracak dedi sen dedi. Ondan sonra sağlıklı, sağlıklı bir şekilde yaşayacaksın dedi.
Evet. Evet.
Allah razı olsun ondan da. O da benimle çok ilgilendi. Siz de ilgilendiniz.
Sağ ol.
Yani e, şeylerinizin devamınızı e, bekliyoruz hocam.
Sağ ol.
Yani.
Ama şu da senin için çok önemli. Hem karaciğerin e, yarısı yüzde altmış alınabilirdi. Karaciğerine sadece kitleyi çıkarma tekniği çok kıymetliydi.
Evet. Evet. Evet.
Karaciğerin tamamını koruduk.
Evet.
Hem de iki böbrekten birini almak zorunda kalabilirdik o kitle yüzünden. Hem de böbreğini zarar vermeden iki kitleden koruduk.
Evet hocam işte yani
Yani teknik anlamda şunu çok önemseyebilirim ve bunu gururla söyleyebilirim.
Böbreğin içinde kitle olacak ve böbreğe zarar vermeden o kitleyi alacaksın.
Evet.
Ki çoğu zaman böbrek alınır. Karaciğerin içinde kitle olacak. Karaciğerin yarısını almadan o kitleyi alacaksın sadece. Bu da mümkün değil.
Öyle bir dünya.
Öyle, öyle bir dünya yok.
Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Ama Allah razı olsun diyorum hocam.
Şu an için net söyleyeyim. Vücudundaki tüm organlar yerinde, sadece ameliyat yeri e, kesisi var.
Evet, kesin.
Ameliyat izi var.
Evet.
Organların zarar vermedi. Hem böbreğine hem karaciğere zarar vermedi.
Evet. Evet. Videosuna da baktım hocam.
Çok büyük iki ameliyat.
Evet.
Böbrek ve karaciğer ameliyatı bir arada diye paylaştık sevgili dostlar ameliyatı.
Evet hocam.
Gelmiş geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Bundan sonra birlikteyiz daha.
Birlikteyiz hocam. Her zaman.
Güzel güzel muhabbetlerimiz, sohbetlerimiz olacak.
İnşallah baş tacısın hocam.
Şunu önemsiyorum. Ameliyattan daha kırk sekiz saat olmadan ayakta bu röportajı veriyor ya hasta. Ee, yani teröristle savaşta hiçbir akamet yaşamadığını hissediyorum hasta.
Evet. Evet hocam.
Sen de aynısı geçiyor değil mi sen?
Evet. Dün de ayaktaydım hocam ben sayenizde.
Evet.
Dün de yani koşturun yürüyün dedim, hiçbir sıkıntı yok dedim.
Evet.
Bugün, bugün de yani.
Gelmiş geçmiş olsun.
Sağ ol. Sağ ol hocam. Allah bin kere razı olsun.
Hadi bakalım.
Kalbimizin güzelliği yeter hocam.
Yüzüne yansımış senin.
Yüzüne yansımış evet.
<laughs> Sağ ol.
Ay parçası gibisin hocam.
Sağ ol.
İnanma.
Sevgili dostlar, ee, gerçekten Damdan Düşenler serisinde bu haftada artık ödevimizi yaptık sayın. Çünkü ihmal ettik diye üzülüyorduk. En azından iki damdan düşen hikayesiyle sizlere bu hafta seslenmiş olduk. İki hikayeyi peş peşe koyarak artık sizlerin hiç olmazsa damdan düşenlerinize en azından bir ışık, bir yol olmak istiyoruz. Hastamıza da gelmiş geçmiş olsun.
Baş tacısın hocam.
İyileştirmek iyiliktir diyoruz.
Baş tacısın.